Ne buramdan sivilce çıkmış. Hello. Allah başka dert vermesin. Amin.
Sen hala bulmadın.
İltifat serbest mi? Yardırın. Erkeğe sesim az. Bağırasım gelmiyor valla.
Bu evde sessiz konuşuluyor.
Yani bu evde sessiz konuşuluyor.
Bu mu?
Ben unuttum onu tam, ben sana yapacağım. Teşekkür ederim beni takip edenlere. Bakışına düştüm, gülüşüne öldüm. Ne güzel iltifatlar öder. Serbest serbest. Çaktırmadan edin. Benim kızlarım görmesin ama. Cemcel mi? Ya Cemcel Cemcel nereden çıktı ya? Teşekkür ederim beni takip edenlere. Burada güneş battı da tekrar gülümsemem. Ya lan yeter lan. Ne oluyor dedik. Bir şey olmuyor, konuşuyoruz.
Oğlum niye yere?
Takıldı bu şarkı aklıma. Bu hareket çok güzel değil mi? Allah belanızı versin. Tamam Cemcel Cemcel. Isn't it lovely? Hello. Kim acaba? Kim acaba? Oh be. <laughs> Tamam diyorum hadi Cemcel'im arkasında.
TikTok'ta bir şey gördüm şimdi.
Ne gördün?
Şöyle yapıyorlar. Yapsana. Bak bir. Hayır önce bir. Bir. İki. Üç. Ayıracaksın parmakları. Evet.
Zor mu bunu yapmak?
Bunu yapabilen bakirelermiş, TikTok'ta gördüm.
Ya ben şimdi bakire miyim?
Gerçekten şimdi karşıma çıktı bak.
Bu teyze mi bu?
<laughs> Şöyle kaldı.
Şöyle. Ben yaptım. Çoğunuz yaparsınız. Merve Güzin.
Söyle.
Merve Güzin seni çok seviyorum. Doğum günün de kutlu olsun ayrıca.